Arkadaşlarım, bugün Küba'nın turistik sokaklarından çıkıp Küba'nın arka sokaklarını birlikte keşfedeceğiz. Bakalım Küba'nın arka sokakları nasılmış. Buralar çok turistik olmayan yerler. Abim durdu mu? Kırmızı ışık. Dördüncü kattan bir ablamız balkonunu yıkıyor ve su böyle sokağa dökülüyor. Şimdi şu sokağa girelim birlikte. Küba'daki mimarileri de böyle görmüş oluyoruz. Arkadaşlar, Kübalı erkekler biraz sıkıntılı. Sürekli laf atıyorlar, sürekli öpücük atıyorlar, sürekli dil çıkarıyorlar. Tek başıma yürüdüğümde de yanımda insanlar olduğunda da bunu yapıyorlar. Yine demin biri yaptı. Bunu da buradan söyleyeyim. Kızlar mutlaka dikkatli olun. İkinci el bir şeyler satan bir abi var burada. Aa, telefon bile satıyormuş. Hola. ¿Qué tal?
Viva Cuba, viva la revolución.
Muchas gracias.
Viva Cuba, viva la revolución.
Viva Cuba. Sí. Böyle çok soğuk değil ama kışlık botlar satılıyor. Ha, hola. Evet, terlik, ip. Pil ablam ne buluyorsa sat. Hola, amor. ¿Qué tal? Bien. Ciao.
Ciao, mi amor.
Burada bir ablamız da abimiz de yine ayakkabı satıyor. Burası Küba'nın arka sokakları arkadaşlarım. Burada turist yok arkadaşlar. Bir ben varım. Gençler takılıyor. Ne kadarmış domatesin kilosu? 80 peso. 10 lira, 10 lira yapıyor. Domatesin kilosu 10 lira. Kübalılara. Abim de böyle bir şeyler satıyor. Okul çantası var bir tane. Abla, ¿es pollo? Ah. ¿Cuánto un kilo?
No, 10 libras, 2300.
Ah, gracias amor. Aa, abla poşette şey satıyormuş sokakta, tavuk. Şaşırdım. Ablam mutfakta yok ki, ben nasıl alayım tavuğu? Burada da yine abi böyle ayakkabı falan satıyor. İç çamaşırı bile satıyor arkadaşlar, ikinci el. Abimiz yorulmuş, burada uzanıyor.
Wow.
Hola. ¿Qué tal?
A 100 cigarros. Oh, my friend.
Hola, hola my friend. ¿Qué tal?
A 100, a 100.
<laughs> Gracias. Ciao. Sigara satıyorlar arkadaşlarım.
Bu mahalle, hola gracias. Bunlar böyle ekmek gibi. Böyle şunlar mesela çok lezzetli. Ben seviyorum bunları. Küçük ekmek gibi. Bazen ekmek bulmak çok zor oluyor. Bunlar böyle yemeğin yanında güzel oluyor. Arkadaşlarım burası Çin Mahallesi diye geçiyor. Bir geçelim bakalım. Abim taksi yapıyor. Arkadaşlar şu an içinde bulunduğum meydan Çin Mahallesi diye geçiyor. Zamanında Che Guevara ile birlikte 3 tane Çinli komutan devrimde Che Guevara'ya yardım etmişler. Buraya zamanında çok fazla Çinli gelmiş ama şu an Çinli görmek çok zor. Hiç Çinli görmedim açıkçası. Çinli mahallesinde Kübalılar yaşıyor tabii. Bu da böyle bir bilgiydi. Devam ediyoruz. Burada niye Kübalılar böyle durmuş? Aa, abi böyle kızartmalık muzlar ve sarımsak satıyor. Çok fazla yolda sarımsak satan gördüm. Bunun nedenini anlamadım ama sarımsaklar çok satılıyor. Otobüs bekleniyor. Toplu taşıma Küba'da çok ucuz arkadaşlar. Küba'da taksiler çok pahalı. Sadece turiste değil, Kübalılara da taksiler çok pahalı. O yüzden paylaşımlı taksiler var. Mesela giden bunların hepsi paylaşımlı taksiler. Hola. Hola. <laughs> Öğrenciler dağılıyor tabii okulda. Öyle evlere baktığımız zaman arkadaşlarım evler boyasız. Eski ama yine de çok güzel manzarası. Burada da yine sarımsak ve kızartılmış muz satılıyor. Burada çuval çuval sebze var. Ha, böyle dışarıya da kiloyu kurmuş abim. Arkadaşlar Küba'da çok fazla Türk var biliyor musunuz? Ben sürekli Türk görüyorum Küba'da. Böyle eski kilo. Hola. Arkadaşlarım Küba'da çok fazla park var. Böyle Kübalıların oturup dinlenebileceği. Bana biraz Buenos Aires'i hatırlattı. Buenos Aires'te de çok güzel büyük parklar oluyordu. O yüzden Küba'da böyle her 2-3 sokakta bir büyük bir park oluyor. Bu beni çok mutlu ediyor. Oturuyorum bazen Kübalılarla burada sohbet edebiliyorum. Bu keyifli oluyor benim için. Öyle abi tartıyor pişirilmiş tavukları bu şekilde satıyor. Burada da böyle doğranmış sebzeler var. Burası Küba'nın arka sokakları.
Arkadaşlar Küba'ya geldiğimde benim de en merak ettiğim şey, bütün Kübalılar eşit mi? Bütün Kübalılar eşit şartlarda mı yaşıyor? Bunun cevabı maalesef hayır. Fakir olan çok fakir, zengin olan çok zengin. Zengin mahallelerine de gittim. Bizim Türk elçiliğinin olduğu bir elçiliğe uğramam gerekiyor. Orada öyle evler gördüm ki inanamadım yani. Bu mahalleleri gördükten sonra dedim ki evet, bütün Kübalılar eşit değil. Bazıları turizmden para kazanıyor. Kendi işlerini bırakmışlar. Öğretmenler, doktorlar. Mesela bir abla vardı, hemşireydi. O işini bırakıp hostelde kahvaltı yapıyordu, hazırlıyordu bize. Hostelde çalışan başka bir çocuk da öğretmen. O da bırakmış, çalışmak istemiyor. Çünkü öğretmenler ayda 300 dolar kazanıyor. Bu çalıştığı yerde 70-80 dolar kazanabiliyor ki turizmdekiler daha fazla kazanıyor. O yüzden Kübalılar mesleklerini yavaş yavaş bırakıyorlar. Biraz daha fazla para kazanabilmek için. Ki bu kazandıkları parayla pasaportlarını alıp yurt dışına gitmek istiyorlar. Ki bu çok zor ama deniyorlar. Hola. Hola amor. Böyle Küba'mızın arka sokaklarını geziyoruz beraber. Evler böyle. Bütün evler çok eski görünümlü. Uzunca bir sokak var burada. Üstüme biri sigara attı arkadaşlar. Nereden? Buradan geldi galiba. Küba diğer Güney Amerika ülkelerine göre çok çok güvenli. Burada da abiler bir ot satıyor ama ne ot olduğunu bilmiyorum. Böyle giyilmeyecek durumdaki ayakkabılar burada satılıyor. Hola. Hola. Başka bir Güney Amerika ülkesinde sadece yerlilerin yaşadığı yere böyle arka mahallelere bu kadar kolay mümkün değil girmem. Ama Küba'da hola. Ama Küba'da tabii rahatlıkla girebiliyoruz. Mesela eski Havana'dan çıktığınızda eski Havana çok turistik. Her sokakta bir turist çıkıyor ama burada hem turist yok hem de bana böyle çok daha tatlı davranıyorlar. Bir şey satmaya çalışmıyorlar. Mesela ablam burada poşet satıyor. Hola. Burada birçok kapının önünde oturup poşet satan abla gördüm. Pazara giderken Kübalılar tabii poşeti temin edemiyorlar. Ablalardan satın alıyorlar. Böyle bir arkadaşımız da soğan satıyor. Hola. Bien, ¿y tú? Bien. Arkadaşlar böyle bir yere girdim. Burası ikinci el kıyafetlerin satıldığı büyük bir yer. Ama çok rahatsız oluyorlar kameradan çekmeme. Mesela bu kotlar hepsi ikinci el. Kıyafetlerin hepsi. Çok çekemiyorum arkadaşlar çünkü izin vermiyorlar. Böyle şöyle size göstermiş olayım. Aa, Hola. Böyle çok da onları da kızdırmadan böyle size de göstereyim. Buradan çıkayım. Hemen sokak arasında bir yer zaten. Kıyafetlerin satıldığı yer böyle bir yer arkadaşlarım. Aa, burada da ablalar çiçek satıyor. Ama çok turistik bir yer değil. Burada çiçek nasıl satılıyor bilmiyorum. Aa, eğleniyor ablalarım. Çok güzelmiş çiçekleri de. Hepsi de aynı böyle sarı sarı. Aa, gül de varmış. Şurada da var. Belki de burada ayarlayıp başka bir yerde satıyorlardır. Böyle yıkık dökük evlerde her sokak arasında mutlaka denk geliyorsunuz. Ha, bu taraf bitirip süpürüyor. Muhtemelen başka yerde satacaklar diye düşünüyorum. Aa, şu ileride de satıyorlarmış. Bütün sokaklar bu kadar birbirine benzeyemezdi. Küba'da öyle. Gelirseniz kaybolabilirsiniz çünkü bütün sokaklar birbirine çok benziyor. Arkadaşlar bütün sokakların başında çöp kutularının içinde değil, çöpler hep dışarıda. Bu şekilde dağılmış durumda. Ya uzun süredir de bu çöpler burada gibi. Sanırım burası bir devlet, evet devlet yeri. İnsanlar burada karneyle bir şeyler alıyor. Yani pirinç, un, yağ, ellerinde karneleri oluyor. Bu sıralara bu yüzden giriyorlar. Her sokakta o sıralardan birine rastlayabilirsiniz arkadaşlar Küba'ya geldiğinizde. Böyle evlerin balkonlarında çamaşırlar serili. Aşağıda abiler tıraş oluyor. Evin hemen kenarında böyle çeşitli sular var. Bir de çocuk bezi falan satıyor abla. Sigara var, bir de çocuk bezi. Sabun da gördüm sanki. Burada da abla mesela bir şey satıyor. Küçük bir şampuan var orada. Her yerden bir müzik sesi de illaki geliyor arkadaşlar. Yine bir evin balkonu. Böyle küçük bir dükkan gibi işler satıyorlar. Burası bir tık daha turistik. Ben aşağı mahallelerden geliyorum. Burası artık turistik yerlere doğru giden yol. Arkadaşlarım hepinize Havana gecelerinden selamlar diyorum. Sokakta yürüyordum. Bir kalabalık gördüm. Dedim ki bunlar ne yapıyor, ne ediyor? Ben hemen bir aralarına dalayım dedim. Size de göstermek istiyorum. Hadi bakalım burada neler oluyor bir görelim. Oho, çok kalabalıkmış burası. Aa, burada mısır çok satıyor. Cuánto abla? Cuánto señora?
50.
Çünkü 50 pesoymuş bu arkadaş. 10 yok 7 lira falan yapıyor. Ben satıyor, ablam satıyor. Abla dedim ablaya. Cipsler satılıyor. Allah Allah. Ortam böyle bir göstereyim.
Wow. Kalabalık. Hemen dalıyorum kalabalığa ya. En sevdiğim şey bir kalabalık görüp o kalabalığa dalmak. Küba'ya geldiğinizde her köşe başında bir tane patlamış mısır satan birini göreceksiniz. Bir de böyle burada kaynatılmış mısır var. Oo. Cuánto? 100. Okey, 100 pesoymuş. Ne kadar yapıyor? 13 lira falan yapıyor. Oo, herkes mısır yiyor. Aa, masa kurulmuş buraya. Oo, burada pilav var. Oo, balık var. Allah, balık var. İşte bu salam mı, sosis mi? Salam galiba. Burada sebze ve pilav karıştırılmış. Burada da et var. Yine sandviç var. Küba gecelerinde neler oluyor? Vallahi ortam çok güzel. Geldiğimden beri böyle gece büyük bir eğlence görmemiştim. Aşırı iyi geldi. Bakalım başka neler satılıyormuş sokaklarda. Aa, bu da bir tür cips gibi satılıyor ama bizim pişiye de çok benziyor ama sert hali. İçerisinde de şeker var. 60 peso. Yine abla mısır yapıyor. Hala. Burada bir de konser var. Ama kimse çalmıyor galiba. Hazırlık yapılıyor. Birazdan konser başlayacak bence. Yani öyle düşünüyorum. Herkes kendi halinde takılıyor. Bakın göstereceğim şimdi. Wow! Wow! Her yerde dans ediyorlar. Küba'nın en sevdiğim olayı hiç kimse kimseye karışmıyor. Ve herkes gönlünce eğleniyor. Mükemmel değil mi ya?
Wow! Hosteldeki arkadaşlarım da burada arkadaşlar.
¡Vamos, Cuba!
Wow, wow, wow.